Gidiyorum, karşıma sen çıkıyorsun. Buraya geliyorum, karşıma sen çıkıyorsun. Bir türkü tutturmuşsun, gidiyorsun. Sen ne diyorsun Necmi? Ben Polat'ın kellesini istiyorum. Bana istediğimi verin ki, sormadan almayayım. Sen kimsin, bizi tehdit ediyorsun? Ben kimseyi tehdit etmem. Demeden önce yaparım. Ha? Sonra ne yaptım diye düşünürüm. Sonra bir daha düşünmem. O zaman Ziya Bey benden özür dileyip bu düşmanlığa bir son verecek. Ulan, kim senin adamıyım? Müsün adam mıyım ki? bir içine bakarak beni tehdit edeceksin. Bize utanmadan özür bekleyeceksin.